Ulutaslar Otomotiv'den herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bizleri yeni takip eden müşterilerimiz için özel bilgilendirme videosu paylaşıyorum buraya. Bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ulutaslar Otomotiv olarak Türkiye'nin taşıt kredi bayisiyiz arkadaşlar. Bu konuda da iddialıyız. Yani siteden paylaşmış olduğumuz araçları dilerseniz nakit, dilerseniz de banka kredisiyle sahip olabilirsiniz. Nasıl sahip olacaksınız? Sitemizden paylaşmış olduğumuz aracın özel bilgilerini tek tek altına yazıyoruz. Araç fiyatını da paylaşıyoruz. Ama araca kredi istiyorsanız eğer peşinat tutarı, çıkan kredi miktarı ve aylık ödeme tablosunu da aracın bilgilerinin alt kısmına bunları tek tek yazıyoruz. Yapmanız gereken beğenmiş olduğunuz aracın peşinatını eğer karşılıyorsanız ve aylık ödeme tablosu da sizler için uygunsa WhatsApp hattından sadece kredi başvurusu yapıyorsunuz. Kredi başvurunuzu ben başta olmak üzere banka personel ekibimle beraber kredilerinizi buradan bizler yönetmekteyiz. Siz sadece uzaktan kredinizin onaylanıp onaylanmadığını merakla bekliyorsunuz. Bizler burada kredi girişlerinizi yaptıktan sonra kredinizi onaylıyoruz. Sadece yapmanız gereken randevu oluşturmak. Randevunuzu oluşturup ofisimize sizleri davet ediyoruz. Buraya gelip aracınıza bakıp aracınızı ekspertize koyduktan sonra kredi işlemlerinin hepsini bankaya gitmeden tüm işlemleri imza yetkisine kadar hepsini burada yapıyoruz arkadaşlar. Kasko ve sigortasını Ulutaşlar'ın kendi kasko acentesinden yüzde otuz prim indirimiyle siz müşterilerimize kasko ve sigortanızı ucuz bir şekilde buradan yardımcı oluyoruz. Kasko sigortanızı buradan kestikten sonra Ulutaşlar'ın kendi servisinden aracınızın ilk on beş bin servis bakımını da yapıp hediye ediyoruz arkadaşlar. Dilerseniz kredi kartlarımızdan peşinatlarınızı ya da gereken araç fiyatının gereken kalan kısımlarını da P O S cihazlarımızdan taksitli bir şekilde çekebiliyoruz arkadaşlar. Yapmanız gereken bizleri takip edip size olan uygun araçları da buradan alarak faydalanmak. Şu anki Türkiye şartlarında faiz oranları biraz yüksek ama Türkiye genelinde iki otuz dokuz faiz oranıyla herkese rekabetçi bir şekilde piyasadayız arkadaşlar. Şu an iki otuz dokuz faiz oranıyla otuz altı aya kadar sizlere kredi hizmeti sağlıyoruz. Ve kullandırmış olduğumuz kredilerde kredi kesintisi, dosya masrafı, kredi kullandırım gibi ücretlerin hiçbirini almamaktayız. Bunun da bilgisini buradan veriyorum. Bizleri takip etmeyi ve takip ettirmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Türkiye'nin seksen bir iline kucak dolusu selamlarımızı iletiyoruz. Allah'a emanet olun.